Herhangi bir alanda bilgi sahibi olan bir alim düşünün. Bu alim sürekli kitap yazıyor. Örneğin ilk kitabında A bilgisini veriyor. Peki bir sonraki kitabında ne yazabilir? Tekrar A'yı yazarsa yeni bir kitap yazmış olmaz. Yeniden A'yı yazarsa ilk kitabının tekrarını yazmış olacaktır. Bu nedenle bu alim ikinci kitabında ya iki A'yı yani A A'yı yazacaktır ya da yeni bir konu yazacak yani B'yi yazacak. Üçüncü kitabında ise önceki kitabından farklı bilgiler vereceği için ya A A A yani üç tane A'yı ya da B B yani iki tane B'yi veya yeni bir konu olarak C'yi yazacaktır. Yeni bir kitap yazmanın, özellikle de bilim literatüründe kitap yazmanın kuralı budur. Örneğin Albert Einstein bin dokuz yüz beş yılında ilk izafiyet teorisini yazdığı zaman özel izafiyet teorisini yazmıştı. Daha sonra diğer makalelerin tamamında bu teori hakkında yeni bilgiler veya genişletici bilgiler vermişti. Genel görelilik kavramı gibi. Eğer bilim literatüründe kitap yazmanın mantığını anladıysanız son kitap Kuran tüm evren hakkında bilgi sahibi olduğunu iddia eden bir veya daha fazla tarafından yazılmış mı? Bu literatüre göre ona bakalım. Kuran ve bilim konusuna girmeden önce belirtelim ki bize gelen ve hakaret içeren yorumları elbette siliyoruz. Ancak hakaret içermeyen, kendilerine göre cevap verdiğini sanan kişilerin yorumları hakkında da bir video derlemesi yapacağız. Çok yakın bir zamanda bunu yayınlayacağız. Şimdi asıl konumuza yani Kuran ve bilim konusuna geçersek. Kuran, Müslümanlara göre Tanrı'nın en son yazdığı ve içinde bilimsel mucizeleri olan bir kitaptır. Hatırlarsanız Sinan Canan buna defalarca değinmişti. Deneylerini bile Kur'an'daki ayetlere göre yaptığını iletmişti. Bu durumda bizim de Kur'an'daki bilimsel mucizelerin bir kaynağı var mı ona bakmamız tabii ki en doğal durum olarak karşımıza çıkmaktadır. Videonun başında da ilettiğimiz gibi eğer bir alim birden fazla kitap veya makale yazıyorsa bilim literatüründe sürekli olarak yeni bilgiler verecek. Kur'an'ı yazan Tanrı'nın ise daha önce İncil, Tevrat ve hatta ve hatta sözlü ve yazılı olarak birçok kitap yazmış olduğunu da burada belirtelim.
Hitit ve Sümer tabletlerini araştırırsanız çok daha eskidir bunlar. dört bin altı bin yıllık tabletlerdir ve Kur'an-ı Kerim'de yazandan çok daha fazla bilgiye sahip.
Kur'an-ı Kerim'de diyor ki biz senden önce de peygamberler gönderdik diyor ve onlara da sana söylediklerimizi söyledik diyor. Daha önceden bir peygamber gelmiş. Onun söylediklerini de bir yazıt haline getirmemiş olma ihtimalleri var mı? Ve hatta ben size başka bir şey söyleyeyim mi? Aynı hikaye Hindistanlarda da geçiyor. Aynı hikaye Çinlerin yazıtlarında da geçiyor. Bu kadar farklı coğrafyada, bu kadar birlik içerisinde bir hikaye anlatılması aslında hepsinin bir elden geldiğini ispat etmez mi?
Yani Kur'an'da mucize vardır diyen arkadaşlar diyor ki Kur'an'dan önce de söylenen Tevrat ve İncil'de geçmeyen bu bilgileri de Allah'ın gönderdiği peygamberler iletmiştir. Sümerlerin, Hititlerin, Mısırların bildikleri bilgiyi de Allah Kur'an'da adları geçmeyen ama sayı olarak belirttiği peygamberleri ile iletmiştir.
Yani Allah sadece üç kitap değil, sayısız kitap yazmış ve bilgiler iletmiştir. Peki bu bilgiler nedir? Allah'ın offside nedir bilgisi iletmediği gerçeğinden yola çıkarsak iletilen bilgilerin genel olarak yaratılış ve işleyiş hakkında bilgiler olduğunu söyleyebiliriz. Hakeza Kur'an'da var olduğumuz dünya veya bazılarına göre evren nasıl yaratıldı ve nasıl işleniyor gibi bilgiler işlenmektedir. Matematiksel olarak anlatmamız gerekirse de Allah ilk yazdığı kitapta A bilgisini verdikten sonra her yazdığı kitapta aynı literatürde bilgiler vermiştir. Yani A A, A A A, A A A A diye devam eden kitaplar serisi yazmış olmalıdır. Allah'ın yazdığı kitap sayısı bilinmediği için kitap sayısını n kabul edelim. Yani n adet kitap Allah tarafından yazılmıştır. Bu durumda son kitap olduğu iddia edilen Kur'an'daki bilginin Allah'ın daha önce yazdığı kitaplara göre A çarpı n artı bir kadar olması gerekir. Çünkü Kur'an Allah'ın yazdığı son kitaptır. Konuyu basit olarak, yani söz olarak anlatmamız gerekirse Allah ne kadar kitap yazmış, Kur'an'dan önce ne kadar bilgi vermiş olursa olsun Kur'an'daki bilginin daha önce yazılan kitaplardaki tüm bilgilerden en az bir tane fazla olması gerekmektedir. Yani daha önce hiçbir kitapta söylenmemiş en az bir bilginin Kur'an'da yer alması gerekmektedir. Eğer yoksa bu Kur'an'ı daha önce yazılmış kitaplardan çalıntı yaptığından başka hiçbir şey kanıtlanamaz demektir. Bunu şöyle örneklendireyim isterseniz. Albert Einstein'ın izafiyet teorisini bilen ben veya siz Einstein ile aynı bilgileri ileten bir kitap yazmış olsak bu yeni bir teori olmaz. Bu Albert Einstein'ın bilgisini kopyalamak olur. Yeni bir teori için Albert Einstein'ın bir adım ötesine geçmemiz ve onun iletmediği veya bilmediği bir bilgi vermemiz gerekir. Bu diğer bilimsel konular için de geçerlidir. Eğer siz daha önce yazılmış olanların aynısını yazıyorsanız bu mucize değil, aksine hırsızlık olur. Kuran için de bu geçerli olan bir durumdur. Eğer Allah Kur'an'dan önce de kitaplar yazmış, bilgiler vermişse bile Kuran son kitap olduğu için Kur'an'da daha önce hiç kimse tarafından bilinmeyen ve hiç kimse tarafından söylenmemiş, sadece Allah'ın bildiği bir bilginin, en az bir bilginin olması gerekmektedir ki bu bilginin, daha doğrusu bu kitabın Allah'tan olduğu kesin olarak söylenebilsin. Konuyu biraz daha aydınlatabilmek aklına biraz hayal gücünüzü çalıştırmak istiyoruz. Şimdi bir anlığına okul yıllarınıza geri dönün. Öğretmeniniz sizin yüz üzerinden doksan beş almış sınav kağıdınız ile yanınızda oturan ve sizinle yine yüz üzerinden doksan beş almış arkadaşınız arasında kopya olup olmadığını nasıl anlardı? Tabii ki hatalara bakarak. Eğer iki sınav kağıdı da aynı yerde hata yapmışsa bu kopya çekildiğini göstermektedir. İşte biz bu videoda hem Kur'an'daki mucizelerin çalıntı olduğunu anlatacağız hem de kopya suçunun işareti olan yanlış bilgiyi ileteceğiz. Üstelik bu öyle bir bilgi ki, daha doğrusu öyle bir yanlış bilgi ki ancak yedinci yüzyılda yaşayan cahil bir Arap tarafından söylenebilecek yanlış bir bilgi. Ama bunu günümüz Müslüman, Müslümanları sanki yanlış bir bilgi gibi değil, Mucize diye yutturmaya çalışıyorlar. Üstelik Kur'an'dan binlerce sene önce başkaları tarafından söylenmiş olmasına rağmen. Ha bu arada hemen belirtelim. Biz iddialarımızı Nurcuların, bize yorum yazan kişilerin, bilim insanı ünvanına sahip bazı aklı evvel kişilerin iddialarına göre yapacağız. Tabi tüm mucize, mucize iddialarına istesek de cevap veremeyeceğiz. Çünkü bilim ilerledikçe Kur'an ayetlerini yamultarak mucize çıkartan çok oluyor. Ama rastladığımız ve bize gelen bütün mucize iddialarına bu seriyle tek tek cevap verebileceğiz. Bu sadece bir videodan, yani bu videodan oluşan bir seri olmayacak. Bu videonun devamında diğer mucize yalanlarına da teker teker cevap vermiş olacağız. Şimdi biz gördüğümüz ve bize yorumlardan gelen en çarpıcı iddialardan birisi olan evren genişliyor iddiasıyla başlayalım. Bakın bize yorum yazan birisi bunu açıkça şöyle belirtmiş. Görüldüğü üzere bize yorum yazan kişi cehaletinden ne kadar mutlu. Çok neşeli bir şekilde yazdığı apaçık belli. Biri laf atmış bize. Hadi ateistler bunu da açıklayın diye. E tabi açıklayacağız ama eminiz ki Nurcuların toplantılarından ya da YouTube'daki videolarından kulaktan dolma bir şekilde bu tür verileri elde etmiş. Sorguladığını, düşündüğünü, hatta ve hatta araştırdığını hiç zannetmiyoruz. Ama biz yine de videomuzda bu konuya cevap vereceğiz. Çünkü evrenin genişlediğini Kur'an daha önceden de biliyordu iddiası Caner Taslaman, diğer Nurcular ve bütün Kur'an'da bilim vardır diyenlerinin tamamının ilettiği cahil kandıran mucize iddialarındandır. Biz bu noktada yine sizin biraz hayal dünyanızı çalıştırmak istiyoruz. yirmi birinci yüzyılda yaşadığınızı bir anlığına unutun. Bu zamandan dört bin beş bin yıl kadar önce yaşadığınızı düşünün. Sümerler, Hititler, Mısırlar zamanında yaşadığınızı düşünün. Hiçbir şey bilmeyen bir insansınız ve gece gökyüzüne bakıyorsunuz. Gördüğünüz milyarlarca yıldız var. Peki gökyüzünün durumu hakkında ne düşünebilirsiniz? İsterseniz biz cevap verelim. Gördüğünüz gökyüzü hakkında sadece üç durum değerlendirmesi yapabilirsiniz. bir. Baktığım bu gökyüzü genişliyor. iki. Baktığım bu gökyüzü olduğu yerde sabit duruyor. üç. Baktığım bu gökyüzü gittikçe küçülüyor veya çöküyor. Ancak çok enteresandır ki tarih boyunca gökyüzüne bakan insanlar aslında bu üçünü de söylemişlerdir. Örneğin eski Türk mitlerinde göğün çökmesi gibi ibareler geçmektedir. Orhun abidelerinde göğün yarılmasından bahsedilir. Bunu çökme veya genişleme olarak değerlendirebilirsiniz. Sümer mitolojisinde gök ve yer birbirinden hava ile ayrılırken Tanrı Ani'nin göğü sahiplendiğinden bahsedilir. Yani gök yerin üstünde genişleyerek şu anki durumuna gelmiştir. Tevrat birçok ayette göğün perde gibi gerilmesinden bahsetmektedir. Yani Kur'an'dan önce birçok kozmogoni mitinde göğün genişlemesi, çökmesi veya durgun olması kabul edilmektedir. Zaten bu üç iddiadan başka bir iddiada bulunamazsınız. Burada asıl mevzu Kur'an'ın kendisinden önce ortaya atılmış bu üç iddiadan neden sadece evrenin genişlediğini seçmiş olmasıdır. Bu bilinçli bir olay mı yoksa tesadüf mü? Eminiz bizi izleyen Müslümanlar Muhammed bu üç bilgiden en doğru olan bilginin evren genişliyor bilgisi olduğunu yedinci yüzyılda nasıl bilebilir diye soruyorlardır. Kuran en doğru bilgiyi nasıl biliyor? Aslında Muhammed evrenin genişlediğini de durduğunu da çöktüğünü de bilmiyordu. Oysa İslam'ı bir kenara bırakıp bilim tarihine bakarsanız modern bilim Hubble'ın evrenin genişlemesi keşfine kadar evren hakkında dura-, durağanlıktan bahsetmektedir. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Hubble evrenin genişlediğini Doppler etkisi denilen bilimsel bir deneyle ispatladı. Çünkü teleskopla evrene baktığımızda galaksilerin kırmızıya dönük bir renk yaydığını gördüm. Bu bizden uzaklaştıklarını göstermekteydi. O zamana kadar Albert Einstein de dahil herkes evrenin sabit durduğunu belirtiyorlardı. Ancak evrenin genişliyor olması hemen kabul gördü mü? E, hayır. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış yıllarına kadar bu konu sürekli tartışıldı ve sonunda bilim dünyası evrenin genişlediği gerçeğini kabul etti. Nedense o zamana kadar yorum yapmayan Kuran'da o tarihten sonra evrenin genişlediğini kabul etti. Yani o tarihe kadar mevzu bahis ayette evreni genişleteceğiz veya göğü genişleteceğiz gibi bir ibare kullanmayan Türkiye Müslümanları o tarihten sonra ayeti öyle tercüme etmeye başladılar. Bakın bin dokuz yüz otuz bir bin dokuz yüz otuz iki yılları arasında yazılan Elmalı tefsirinde bile evrenin genişlediğinden bahsedilmemektedir. Şimdi dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu meal bin dokuz yüz otuz yılından sonra yapılmıştı. Yani o zaman Hubble evrenin genişlediğini iletmişti. Ancak genel olarak hemen kabul görmedi. E, Kur'an'da da kabul görmedi tabii. Ne zaman bilim dünyası evrenin genişlediğini uzun tartışmalar sonucunda kabul etti, biz çok genişlik ve kudret sahibiyiz tercümesi biz genişleticiyiz diye tercüme edilmeye başlandı. Eğer Hubble evrenin durduğunu ispatlamış olsaydı o zaman da başka bir ayet evrenin durduğunu söyleyecekti. Veya Hubble evrenin küçüldüğünü veya çöktüğünü iletseydi o zaman ona göre bir ayet tercüme edilecekti. Ayetin bin dokuz yüz elli yılından daha önceki hiçbir tercümesinde biz genişleticiyiz ibaresi yer almaz. Bu nedenle bu ayete Kur'an'ın mucizesi olarak değil, Kur'an'ı tercüme edenlerin bir hokkabazlığı olarak bakabiliriz. Yani bugün Müslümanlara göre Allah'ın evrenin genişlediğini bilmesi durumu tamamen bilimin kabul ettiği görüşün bu olmasıdır. Şimdi bilim dünyası evren belli bir noktadan sonra gerilemeye başladığını iletse, bu durumda da buna göre bir ayet uydurmakta gecikmeyeceklerdir. Yani aslında Hubble'ın evren genişliyor iddiasına Kuran bile inanmamıştır. Kuran bu iddiayı bilim net olarak kabul edince inanmıştır ve buna göre meal hilekarlığı yapmıştır. Şimdi gelelim bir sonraki iddiamıza.
Bitkiler insanlar gibi sadece çift üremeye sahip değildir. Hem eşeyli hem eşeysiz olmak üzere, kelimeye dikkat Mahmut abi, İki çift üremeleri vardır. Neden iki çift geçmiş? Anladın mı hacı? Bitkilerin bazısında erkek dişi aynı ağaçtadır.
Bazısında erkekle dişi farklı ağaçtadır. Hiç Antep fıstığı yetiştiren var mı burada? Gidin bakalım bir yerden pazarlık atın. Her yeri Antep fıstığıyla donatın. Dişi ağacı koymayın ya da erkek ağacı koymayın. Bak ne oluyor orada. Hiç meyve alamazsın. Niye? Erkeği ve dişisi farklı ağaçlarda. Kur'an ta bu asırda, yani bugün eşeyli üreme, eşeysiz üreme bilmiyorum yani kaç yıl önce bulunmuştur. yüz mü diyelim, iki yüz mü diyelim, üç yüz mü diyelim. Çok olduğunu zannetmiyorum ama. Kur'an bitkilerin iki çift üremesi olduğunu bilip ta altı yüz yılında bunu içine koyuyorsa ve bunu da batınına varan bir insan anlıyorsa bu mucize midir değil mi?
Yahu kardeşim, hadi biz mecburen sesimize efekt koyuyoruz da bu arkadaşın sesini ne diye bu kadar kulak tırmalayıcı kedi gibi bir ses efektiyle yapıyorsunuz ki? Yani insan izlerken bile tüyleri diken diken oluyor. Neyse, biz konuya geçelim. Aslında burada iletilen iki çift konusu başka manalardadır ama biz bu konuyu uzatmadan direkt ilettikleri gibi aynı olduğu manada olduğunu kabul ederek belirtelim. Bitkilerin hem eşeyli hem de eşeysiz üremesinin Kur'an'da geçiyor olması bir mucize midir? Sizin de büyük ihtimalle bunu mucize olarak gördüğünüz ya da en azından Müslümansanız görmek istediğiniz aşikar. Ama biraz daha düşünmenizi tavsiye ediyoruz. Kur'an'da hem eşeyli hem eşeysiz üremenin Kur'an'da olmasının bir mucize olup olmadığını biraz daha düşünün. Çünkü mucize olmadığını az önce izlediğiniz videodaki arkadaş kendisi söyledi. Yeteri kadar düşündünüz mü? O zaman biz cevabımıza geçelim. Elbette ki mucize değil. Bakın, iddiayı ortaya atan arkadaş bile bitkilerde eşeyli ve eşeysiz üremenin ne zaman olduğunu bilmiyordu.
Bilmiyorum yani kaç yıl önce bulunmuştur. yüz mü diyelim, iki yüz mü diyelim, üç yüz mü diyelim. Çok olduğunu zannetmiyorum ama.
Eşeyli ve eşeysiz üremenin insanlık tarihinde ne zamandan belli bilindiğini bilseydi zaten bir mucize olmadığını da bilecekti. Eşeyli ve eşeysiz üreme Babil asma bahçelerinden hurma yetiştiriciliğine kadar tarım devrimiyle beraber insanların gözlemle buldukları bir yetiştiricilik bilgisidir. Hatta eski Mısır eşeyli ve eşeysiz üremede o kadar ileriye gitmiştir ki ikinci Ramses döneminde Mısırlılar genetik seçilim ile kuraklığa dayanabilen tahıl ve bitki yetiştiriciliği yapmışlardır. Öyle ki dünya yüz elli yıl kadar süren kuraklık ile mücadele ederken Mısır'ın ambarları bu genetik müdahaleleri nedeniyle doldur. Hatta Hitit kraliçesi bu defa Ramses'ten ambarlar için tahıl bile istemiştir. Bitkilerin genetiklerini seçerek kuraklığa bile dayanabilen bitki üretimi Mısır, Orta Doğu ve Arap dünyasında uzun bir süre kullanılmış ancak Avrupa çok sonra öğrenmiştir. Bu nedenle mucize olarak gözüken bu durum aslında mucize değildir. Arapların uzun zamandır hurma yetiştirici için erkek ve dişi hurma çiçeklerini dölleyerek ektikleri bilinmektedir. Herhalde bunu tek bilmeyenler Nurcular ve bu nurcuların saçmalıklarına körü körüne inananlardır. Bakın demiştik ya mucize olmadığını aslında bu kişi kendisi de videosunda söylüyor diye. İşte bakın kendisinin de mucize olmadığını ispatı aynen şöyleydi videoda.
Ağaçtadır. Hiç Antep fıstığı yetiştiren var mı burada? Gidin bakalım bir yerden pazarlık atın. Her yeri Antep fıstığıyla donatın. Dişi ağacı koymayın ya da erkek ağacı koymayın. Bak ne oluyor orada. Hiç meyve alamazsın. Niye? Erkeği ve dişisi farklı ağaçlarda.
Bir düşünün, Antep fıstığı bitkisinin dişisi ve erkeği olmadan üreyemeyeceğini Kur'an'a kadar Antep fıstığı yetiştiren çiftçiler görememiş midir yani? Yani görememiş olsalardı zaten yetiştirememiş ve Antep fıstığı günümüze gelememiş olacaktı ki yetiştiremedikçe günümüze gelemeyen birçok bitki türü de mevcut. Ama görmüşlerse ki görmüşler, bu durumda eşeyli ve eşeysiz üreme Kur'an'dan binlerce yıl önce tarım devrimiyle beraber insanlık tarafından bilinen bir gerçektir. O yüzden e, Antep fıstığı, hurma gibi bölgenin en nadir ve en çok tercih edilen bitki ağaçları doğanın döngüsüne bırakılmadan çiftçiler tarafından kendi tarlalarında yetiştirilmek için kullanılmıştır. Bu ağaçların hangisi dişi, hangisi erkek, bunun tespitleri bile tek tek yapılmıştır. Kur'an öncesi insanları cahil yerine koyarak mucize çıkartmak herhalde bu nurcu cahillerin yapacağı bir şeydir. Buna kanmak da herhalde cahil avcılığına gelmiş Müslümanların işidir. Gelelim mucize iddialarının en saçma ve hatalı olanına. Bu mucize saçmalığı hem hatalı hem de daha önce söylenmiş bir mucize saçmalığı. Bakın arkadaş videoda bu mucize saçmalığına inanarak nasıl anlatıyor.
Hadid suresi yirmi beşinci ayette diyor ki biz demiri indirdik. Nezele kökü var. Nezele kökü yağmur için kullanılıyor. Baktığın zaman bilim adamları yeni yeni ortaya çıkıyor ki demir göktaşları sayesinde indirilmiş.
Evet doğru.
Gördünüz mü arkadaş o kadar hevesli, o kadar böyle etkileyici bir şekilde akıyor. Yok nezele kökünden geliyor, indirdik diyor, yağmur diyor. Yani o kadar heyecanlı ki karşısındaki kişiyi ezebilmek adına affedersiniz ama element uyduruyor. Neyse, yine de sonuçta söylediği demirin gökten indiği bilgisi. Ancak bu bilgi hatalıdır. Ömer Çelakıl'ın cahil kandıran iddialarından birisidir ve buna profesör ünvanlı Caner Taslaman gibi cahiller bile kanmışlardır. Başka insanları da resmen aptal yerine koyarak bu demir gökten indiği saçmalığıyla kandırmaya da bu ayet ile devam etmektedirler. Biraz aklınızı kullanarak dünyanın oluşumuna bakarsanız arkadaşlar, dünya güneşin kütle çekimi etrafında dönen meteor parçalarının sayısız kereler birbirleriyle çarpmasıyla oluşmuştur. Yani gökten indiği söylenen demir madeni aynı zamanda yerdedir. Yer kabuğunun yüzde beş nokta dördü demirdir. Bu oranla en yaygın madenler arasında da dördüncü sıradadır. Ancak tabii ki çıkartılması kolay değildir. Bu nedenle demir madencilik bulunana ve geliştirilene kadar sadece yer kabuğunun görünen veya ulaşılabilen kısmından elde edilmiştir.
Peki nedir bu gökten inen maden efsanesi? Bugün biliyoruz ki dünya atmosferine günde yüz ton göktaşı girmektedir. Bunların çoğu atmosfer tarafından yanıyor olsa da bazı zamanlarda bu göktaşları dünyaya ulaşabilmektedir. Örneğin bin dokuz yüz on iki yılında Arizona'ya tam on dört bin göktaşı düşmüştür. Bu göktaşları aralarında demirin de bulunduğu çeşitli madenler taşımaktadır. Eski zamanlarda yaşayan insanlar için sanırız ki en inanılmaz olay bu tür meteorların düşmesidir. Çünkü bu tür meteorlar inanılmaz şekilde patlayabilmektedirler. Bu da olağanüstü bir olaydır. İslamiyet'ten önce bu tür meteor düşmelerine ve bu meteorların düştükleri yerlerde demir madenlerinin bulunmasına defalarca rastlanmıştır. Bunun en büyük örneği ünlü firavun Tutankamon'un mezarından çıkan demir hançerdir. Oysa Tutankamon'un devri bronz çağındadır. Henüz insanlık için demir çağı gelmemiştir. Bu nedenle milattan önce üç bin beş yüz bin beş yüz yıllar arasında demir ancak süs eşyalarında gözükmektedir. Yani altın kadar değerlidir. Tutankamon'un mezarından çıkan cam işlemeli bok böceği süslemeleri de bu demirin dünyaya çarpan büyük bir göktaşından kaynaklandığını göstermektedir. Çünkü ancak bir göktaşının çarpması nedeniyle bu kadar yüksek ısı ortaya çıkacak ve çöl kumları bu şekilde camlaşmış olacaklardır. Ünlü Firavun'un Kur'an'dan yaklaşık iki bin sene kadar önce gömüldüğünü düşünürseniz demirin gökten iniyor olmasının o toplumlar için çok da yabancı olmadığını görebilirsiniz. Ancak bir bilgi daha verelim. Sümer dilinde demire an bar denilmektedir. An gök, bar ise yüksek ateş veya ateşi daha yüksek hale getirmek demektir. İki kelime yan yana gelerek gökten gelen sıcak maden veya göksel maden anlamına gelmektedir. Sümerler'de demiri gökten inen ve sıcakta şekil verilebilen maden olarak adlandırmışlardır. Ancak bu bilgiler eksiktir. Madencilik konusunda bir bilgisi olmayan Sümerler ve Mısırlar demiri eşsiz ve sadece gökten temin edilen bir maden olarak görmüşlerdir. Mezarlarına koymuş, mitlerine yazmışlar ve demire tanrısal bir konum belirtmişlerdir. İnsanlık madenciliği geliştirince demirin sıradan bir maden olduğu anlaşılmıştır. Demir dünyanın her yerinde bulunabilen ve hatta dünya çekirdeğinde eriyik halde bulunan bir maden olduğu belirtilmektedir. Ancak Kur'an yan sıradaki arkadaşından kopya çeken tembel öğrenci gibi Sümerlerin, Mısırların yaptığı yanlışı aynen kendi sayfasına ya da Kur'an'a alarak demiri göksel bir maden konumunda değerlendirmiştir. Oysa Kur'an'ın demir ayaklarınızın altında demesi gerekirdi. Çünkü demir asıl olarak ayaklarımızın altındadır. Bugün iki yüz metre maden arama sınırı geçilirse özellikle demir madeni konusunda dünya müthiş bir zenginlikte yaşayacaktır. Bu da Kur'an'ı yazan kişinin kıt bir bilgiye sahip ama olduğu toplumun mucizevi görünen eski bilgilerini takip etmeyi başarabilmiş birisi olduğunu göstermektedir.
Ayrıca bir de bitirmeden iletelim. İnsanlığı ve bilimi sadece bir iki yüzyıldan ibaret sanan Müslümanların Kur'an'da mucize çıkartmaları normaldir. Ama gelin şöyle yapalım. Siz bize Kur'an'dan öyle bir bilgi verin ki Kur'an'dan önce kimse tarafından söylenmemiş, bilinmemiş veya yazılmamış olsun. Tabi yok öyle bir bilgi diyerek biz bu konudaki kısır döngüye cevap verelim. Ama yine de kendinizi bize kanıtlamak istiyorsanız ya da her Müslüman gibi kendinizi ortaya atıp bir şeyler bildiğinizi iddia etmek istiyorsanız meydan burada. İsterseniz Kur'an'da yazan ama daha önce hiç kimse tarafından söylenmemiş, hiç kimse tarafından yazılmamış ve hiç kimse tarafından bilinmemiş bir bilgi varsa yazın. Biz şimdiden sizin e, boş oyalamalarınızı belirtmek için şunu hemen e, söyleyelim. Çünkü bu seri devam edecek. Kur'an'dan uydurulan mucizeler serimizde şunları da belirteceğiz. Serimizin devamında tuzlu su ile tatlı suyun karışmaması, insanın üç evrende gelişimi, pardon üç evrede gelişimi ve dip dalgalar hakkındaki uydurmalara da cevap vereceğiz. Yani bunları yazmanıza gerek yok. Biz bunlara zaten cevap vereceğiz. Aklımıza gelen başka saçmalıkları bize iletebilir veya bize ders vermek amacıyla mucize saçmalıkları konusunda cevap yazarak daha çok video çekmemizi sağlayabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.